En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in, kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı almayı planlıyoruz açıklaması dikkatleri İngiltere, Almanya, İspanya ve İtalya ortaklığında üretilen savaş uçağına çevirdi. Olası bir alımda Türkiye, bu hamleyle Yunanistan'a da cevap vermiş olacak. Peki olası bir Eurofighter Typhoon alımında F yüz iki uçaklarından sonra ilk kez delta kanatlı bir uçağa sahip olacak olan Türk Hava Kuvvetleri ne gibi yetenekler kazanacak? Eurofighter Typhoon uçaklarının, F otuz beşten sonra elektronik anlamda en gelişmiş uçaklar olduğunu söyleyebiliriz. Eurofighter uçakları Fransa'nın ürettiği ve yakın zamanda Yunanistan'ın da satın aldığı Rafale uçaklarından çok daha güçlü elektronik sistemleri, daha güçlü motorları ile Avrupa'nın en iyi savaş uçağı konumunda. Yani son derece gelişmiş bir savaş uçağından bahsediyoruz. Eski Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın geçtiğimiz aylarda incelediği uçaklar Trench bir olarak bilinen ve hava-hava görevleri için üretilen uçaklardı. Ancak şu an üretilen uçaklar artık çok rollü savaş uçaklarına dönüştüler. Yani hava-hava ve hava-yer görevlerini icra edebiliyorlar. Hulusi Akar'ın incelediği ve resimleri yayınlanan uçaklar, İngiltere'nin de bir yıl içinde emekli etmeyi düşündüğü savaş uçakları. Eğitim ve lojistik altyapının kurulması için İngiltere'nin elden çıkaracağı uçaklar alınıp Türk Hava Kuvvetleri'ne hızlıca entegre edilebilir. İlk etapta pilotlarımız bir süre İngiltere'de eğitim gördükten sonra bir yıl içinde Türkiye'de en az on iki uçaklık bir eğitim filosu oluşturulabilir. Bu esnada da, gelişmiş Trench üç veya Trench dört modellerinden sipariş verilebilir. Trench üç ve üzeri Eurofighter Typhoon uçaklarının, Yunanistan'ın Rafale uçaklarından daha üstün uçaklar olduğunu ifade edebiliriz. Motorları çok daha güçlüdür, elektronikleri daha iyidir ve radarları da daha güçlüdür. Yani her yönüyle oldukça iyi uçaklardır. Yunanistan'ın gelecekte F otuz beş satın alma ihtimalini denklem dışına çıkarırsak Eurofighter uçaklarının alınmasını Türkiye'nin Ege'de elini fazlasıyla güçlendirecek ve olası riskleri en aza indirecek bir hamle olarak görebiliriz. Eurofighter Typhoon savaş uçakları, iki yüz kilometre menzile sahip Meteor hava-hava füzesi, iki yüz elli kilometre menzilli Storm Shadow füzesi ve Exocet gemisavar füzesi atabilirken, Eurofighter alımıyla birlikte mühimmat alımı da gündeme gelebilir. Trench üç ve Trench dört Eurofighter'lar yukarıda saydığımız çok özel mühimmatları atabilme yeteneğine sahipler. Biz bu silah sistemlerinin muadillerini üretmeye ve geliştirmeye devam ediyoruz ancak yerli mühimmatlarımızın biraz daha olgunlaşması gerekmektedir.